Belki bir garip bir konuya girmiş oluruz şimdi. Ama umurumda da değil. Belki yani mecbur söylemem gereken mi oldu? Tesadüf nedir biliyor musun? Senin yediğin domates, patlıcan tesadüf olsa birisi 80 metre büyüklüğünde olurdu. Birisi 200 metre büyüklüğünde olurdu. Hayır, hepsi ağzına göre yapılmış oğlum.
Ama yanlış bir şey var şimdi burada.
Hepsi ağzına göre tasarlanmış oğlum. Fıstık dediğin, domates dediğin hepsini...
İşte ama belki de ağzına göre olmayanlar vardı, onlar bugüne ulaşamadı.
He.
Yani elendiler. Mesela 80 metre insan belki doğacaktı ama kemik yapısı ve kas yapısı onu kaldırmaya uygun olmadığı için elendi.
Yo anladım anladım. Yo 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 anladım ne demek istediğini.
Yani doğal seçilim.
Yo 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 anladım anladım ne demek
<laughs>
Artık ben de
istediğini.
Ben anlamadım oğlum bunun dediğini.
alacağım amına koyayım. Evet, dur bir saniye.
Anladım ne demek istediğini.
Yani elekten geçiyor. Doğa bir elek. Bir sürü varyasyon var.
Ama yüzde ne? Yüzde ne ama yüzde ne?
Lan sikimin kafası, bak beni dinle.
Ama yüzde ne?
Tamam mı? Bak ben sana bir şey söylemek istiyorum. Bu işler tesadüf değil ha. Domates tam
Tamam ben